Merhaba arkadaşlar, herkese hayırlı Ramazanlar. İki tane hissenin teknik açıdan incelemesini yapacağız bugün sizlerle gelen talepler doğrultusunda, ama bir S P K uyarısını hatırlatmak zorundayız. Hemen onu hatırlatalım ve hiç vakit kaybetmeden analize başlayalım arkadaşlar. Buradaki paylaşımım asla yatırım tavsiyesi değildir. Sadece kendi fikirlerimi ve stratejilerimi sizler için paylaşıyorum. İlk hissemiz Uşak Seramik olsun. Her zaman olduğu gibi bir büyük resme bakıyoruz. Fotoğrafın tamamını görmeye çalışıyoruz. Bu iki bin sekizden iki bin yirmi ikiye kadar olan bir grafik. Haftalığı alayım şöyle daha net görmek için. Evet. Eski takipçilerimin bildiği gibi ben Uşak analizini yapmıştım. O zamanlar şöyle bir trend çizmiştik. En tepeden en aşağıya düşen trend kırılımı çizgisini çektik. Dedik ki hisse bir altmış beş bir yetmiş civarındaydı. Dedik ki şöyle bir trend kırılımı gelir, onay alır ve yükseliş başlar. Risk almak isteyenler buradan alıp bir yetmiş beş, bir altmış beş, bir yetmiş aralığında alıp böyle bir yükselişe kapılabilir. Ama ben risk almak istemiyorum derseniz o zamanki öngörümüz şöyle bir de yatay çektik. Şu iki tepeyi birleştirip şuradaki tepeleri şöyle bir yatay çektik arkadaşlar. bir doksan dokuz seviyesiydi sanırım. Evet, aynen şöyle. Hatta şöyle işaretleyeyim telefondan izleyenler için daha net görmesi için ve ilk defa başlayanlar, yeni başlayanlar teknik analize daha net görsünler diye. Bakın şu iki tepeyi birleştirip bir de yatay attık. Dedik ki şu direnç seviyesi kırıldıktan sonra yükseliş sertleşir. Eğer ben risk almak istemiyorum, bir yetmişten almak istemiyorum, garanti olsun diyorsanız iki lira seviyesini bekleyin. iki lira seviyesi üzerinde sert bir yükseliş gelebilir. Öngörümüzü belirtmiştik. Aynen dediğimiz gibi iki lirayı sert bir şekilde geçti. iki hafta içerisinde iki altmış dokuza kadar uzandı hisse. Daha sonra da iki seksen sekizi dahi gördü. iki seksen sekiz seksen yedi civarlarına kadar geldi. İşin açıkçası benim beklentim daha farklıydı hisse için. Ben şöyle bir beklenti içerisindeydim. Bu böyle kırılır, geri döner iki liraya bir onay alır ve daha sert bir yükseliş geleceğini umuyordum arkadaşlar. Şöyle beş yetmiş civarlarına kadar altı ile sekiz ay içerisinde neredeyse altı ay geçti. Hisse şu an yataya bağladı.
Tabii çeşitli sebepleri var. Bir tanesi endeksin endekse gelen sert bir düzeltme. Başka sebepleri de var. Onların hepsine teker teker girmek istemiyorum şimdi. Ama e, video uzamasın. Ama e, teknik açıdan hisseyi şu anda ben zayıf görüyorum. İşin açıkçası birkaç tane indikatöre de baktım. E, hareketli ortalamalara da baktım. Teknik açıdan pek de olumlu, pozitif mi diyemem teknik açıdan sadece. Ama temel verilere bakarak ve hisseye genel itibariyle, genel anlamda bakacak olursam hala pozitifim. Henüz bir e, negatiflik görmüyorum hissede. Genel anlamda tabii. Şöyle bir sanki teknik açıdan bir de şöyle bir yay çizecekmiş gibi buraya iki liraya gelip tekrar yükselir mi? Bu da bir diğer senaryo kafamdan geçen. O yüzden temel verilerine de dayanarak hala pozitif ve beklemeye devam ediyorum. Yani şurada bir yetmiş civarında açtığım pozisyonundan henüz bir lot dahi satmış değilim arkadaşlar. Ee, olursa ilerleyen günlerde şu yataydan yataydan çıkarsa onu da şöyle çizeyim. Ee, pardon. Şöyle bir dikdörtgen içerisine alalım onu. Aşağıda iki lira günlük grafikte daha net gözükecektir sizler için. Evet, aşağıda iki lira seviyesini ana destek seviyesi olarak belirledim. Yukarıda da iki yetmiş beş üzerinde bir kapanış gelmediği sürece yükselişin hızlanacağını düşünmüyorum arkadaşlar. iki yetmiş beş üzerinde bir kapanış gelirse sert bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. Aşağıda iki lira ana destek seviyem, altında stop loss olurum. Sizler de kendi risk oranınıza göre, kendi maliyetinize göre stop seviyenizi belirlemenizde fayda var. Yakın destek seviyesi arayanlar için de iki yirmi yakın destek, ana destek iki liradır benim için. Yukarıda da iki yetmiş beş üzerinde bir kapanış, sert bir yükselişi beklerim. Bunun dışında hareketli ortalamalara da baktık dedim. Ee, bazı indikatörlere de baktım. Hisse için o kadar pozitif olduğumu söyleyemem. Temel verilerine dayanarak da hala beklemeye devam edeceğim. Ee, ilerleyen günlerde bakalım ne gelecek, ne getirecek. Hisse e, pozisyonumu arttırabilir veya azaltabilirim. Diğer hisseye hemen geçelim. Uşak için söyleyeceklerim bu kadar şimdilik. Diğer hissemiz Arena Bilgisayar olsun. Bir aylık grafiğe bakalım.
Görüntü bu şekilde. Son bir iki yıldır çok sert bir yükseliş var hissede. Güçlü bir trend. Yaklaşık üç liradan altmış beş liraya kadar gelmiş hisse. Aşırı yükselmiş yani. Buradan alım ben yapmam. Ciddi bir yükseliş var yani. Yüzde kaç yapıyor bir bakalım hemen şöyle. bin yedi yüz. Eylül on dokuzu aldım. Eylül on dokuz, on dokuz, iki bin on dokuz Eylül'den bugüne kadar yüzde bin altı yüz. Aşırı primlenmiş gözüküyor. Böyle bakacak olursak tabii. Bu gitmeyecek anlamına da gelmez. Şöyle bir haftalıkta bakalım bir de. Şöyle bir trend çekelim. En başlangıçtan şu tepeleri birleştiriyorum arkadaşlar. Ne yaptım? Bakın. Yeni başlayan için şurada bir, iki, şurada üç ve dört birleştirdim ve uzattım. Haftalık grafikte bakın sanki şöyle buraya kırmış. Hacime bir bakalım bir de burada biz. Hacimli kırım, hacim gelmiş mi? Evet, hacim de gelmiş sanki biraz, evet. Çok değil ama hacimli bir kırılım gelmiş burada. Evet, normalden fazla bir hacim var. Bir kırılım gelmiş, onay almış ve böyle yükseleceğim ben dermiş gibi bir görüntüsü var haftalık grafikte. Bakın. Kırılım böyle bir yükseliş beklenebilir. Bir de günlük grafiğe bakalım. Yavaş yavaş yaklaştıralım. Burada da sanki ikili tepe yapmış gibi bir görünüm. Yine böyle bir düşüş. Şurada destek çizgisi olarak kırk yedi. Bakın. kırk yedi civarları destek olarak takip etmekte fayda var. Biraz daha yaklaştıralım bakalım dört saatlikte.
Aynen şöyle kırk yedi, kırk sekiz, kırk sekizi destek olarak izlemenizde fayda var. Yukarıda da altmış dört üzerinde kapanış gelmediği sürece hisse böyle yatayda gezer diye düşünüyorum. altmış dört üzerinde kapanış beklememiz lazım. Sanki şöyle de bir senaryo var kafamda. Bakın artık burasını destek olarak yakalamış. Şurada yaptığını şöyle. Bakın şurada yaptığını, şurada yaptığını, şurada da yapacakmış gibi. Böyle izlemenizde fayda var arkadaşlar. Yukarıda altmış dört elli dedik. Aşağıda kırk sekiz destek. Bir de elli günlük hareketli ortalamasına bir baksak mı bunun acaba? Şunları bir sileyim. Hareketli ortalamanın altında bir de yirmi günlük atalım. Evet, yirmi günlük hareketli ortalama da elli günlük hareketli ortalamayı aşağıya kesmiş. Evet, kırk sekiz desteğini gelebilir. Şöyle bir bakın, şöyle bir yavaş yavaş süzülüyor sanki aşağıya doğru. Buradan bir destek alırsa böyle bir yukarıya tekrar yönünü çevirebilir. Bunu da bu şekilde izlemenize fayda var. Çok aşırı yükselmiş. Yani yeni alım yapılabilir mi? Ben yapmam şahsen. Aşırı primlenmiş olduğunu görüyorum. Tabii temel değerlerine bakmadım. Sadece teknik anlamda çok aşırı yükselmiş. Fakat e, elinde olanlar için neler yapılabilir? Ben elinde olsa ve maliyeti aşağılardan olmuş olsa hala tutmaya devam ederdim. Çünkü ana trend henüz bozulmamış. Güçlü yükselen bir trendi var. E, orta ve uzun vadede yükseliş trendini bozmamış. Dediğim gibi aşağıda maliyetlenmiş olanlar hala tutmaya devam edebilirler. Veyahut da yavaş yavaş bir kısmını satıp ana parasını çekip elindeki karla beklemeye devam edebilirler. Eğer bir videoda bir değer gördüyseniz arkadaşlar, lütfen Takip etmeyi ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Ee, bu arada bir de YouTube kanalımızı hatırlatalım. Borsa Fatih adı altında videolarımız mevcut. Ve Twitter adresimiz yine Borsa Fatih adı altında orta vadede ve uzun vadede yüksek getirisi potansiyeli olan, yüksek getiri potansiyeli olan hisseleri sizler için paylaşmaya devam ediyoruz. Ee, bir sonraki videodan da anında haberdar olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar bölümüne de sorularınızı sorabilirsiniz. Hepsini teker teker okuyorum. Elimden geldiği kadar da cevaplamaya çalışıyorum. Ee, ve yorumlara bakarak da en çok istenen, en çok analiz yapılmasını istediğiniz hisseleri e, ediyorum. En çok olan, en çok isteneni sizler için analiz yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.